Herkese merhaba arkadaşlar. TikTok açtım. Şu anda 25 takipçim var. En çok izlenen videom 465. O da şu. Bakın izleteyim. Siz de takip etmeyi unutmayın. Adı şurada yazıyor. <clears throat> İleride Utku_BS06 olacak. Sonra şu.
Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince, her şeyin değeri anlaşılır kaybedince. Hiçbir fikrim yok acaba.
Size tüm videolarımı izleteyim.
Beyaz Mersolar parıldıyor. Gecenin gürültüsü. Şeytanla kontrat yeah. Esenyurt Beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü.
Dur. Şunu izlemişsiniz. Bunda da şey var işte. <clears throat> Signal Grill aldım. Gelin takip edin. 12 beğenim var. Şunda kaç beğeni var? 3. Sonra bunda 4. Tamam. Neyse. Hadi siz gelin. Bana yazabilirsiniz. Cevap veririm. Sonra kulüp açacağım. Orada sizle beraber TikTok çekeceğim. YouTube videoları falan çekeceğim. Her şeyi çekeceğim. Hadi bay bay.